Merhaba değerli izleyiciler, Sektörler Arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Antalya Korkuteli'nden seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Hilmi Restorant'a konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Hilmi Bey bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Hilmi Bey, nasılsınız?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ederim sizlere.
Rica ederiz.
Efendim, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyorum. Hilmi Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Hilmi Bey, 1969 yılında Korkuteli'de doğdum. İlkokulu bitirdikten sonra bu mesleğe atıldık.
Kaç yılından beri bu sektördesiniz?
Yaklaşık 90 yılından beri bu sektörün içerisinde.
90 yılından beri bu sektörde hizmet veriyorsunuz. Biraz da işletmemizden bahsedelim.
Evet, doğru.
Hilmi Restaurant ne zaman kurulmuştur ve bünyesinde bulunan verdiği hizmetler nelerdir?
Hilmi Restoran 2003 yılında kısmen başladı. 2005 yılında Hilmi Restoran olarak devam ediyor.
2005 yılından beri Hilmi Restaurant olarak bu sektörde hizmet veriyoruz.
Evet.
Peki bizim hizmetlerimiz nelerdir burada?
Şimdi hizmetlerimiz döner yapıyoruz. Izgaralarımız var, piyazımız var. Sulu yemek çeşitleri sektöründe hizmet veriyoruz.
Hem ev yemekleri, hem ızgara çeşitlerimiz, hem döner çeşitlerimiz geniş kapsamlı hizmet yelpazesine sahibiz aslında Hilmi Restorant'ta.
Ev yemekleri. Evet, doğru.
Sadece bir ürüne kısıtlı değiliz burada. Peki efendim, gıda sektöründe hizmet veriyorsunuz Hilmi Bey. Gıda sektörü insan sağlığını birinci dereceden etkileyen bir sektör. Bunun için de ürünleri temin ederken nerelerden temin ediyorsunuz ve temin aşamasında nereye dikkat ediyorsunuz?
Şimdi temin ederken genellikle birinci el olmasını tercih ediyoruz. Çünkü ikinci, üçüncü ellerde ürünlerde sıkıntı çıkabiliyor. Şu ana kadar.
Direkt yetişme yerinden alıp firmanıza getiriyorsunuz.
Aynen. Evet.
Organik bir şekilde, taze bir şekilde değerli misafirlerimize Hilmi Restorant'ta servis yapıyoruz.
Evet, bu konuda hijyen eğitimini yıllarca aldım zaten, eğitimini gördüm. Bu sektörde sıkıntı hijyen eğitimi almayan fason veya merdiven altı dediğimiz sektörlerde bir sıkıntı var. Gayri hijyenik koşullarda çalışıyorlar. İnsan sağlığını tehdit ediyorlar. Bunların bir denetimi, bir yaptırımı olmasını arzu ediyoruz biz işletme olarak.
Onların yapmış olduğu bir hata bütün aslında sektördeki firmalara, işletmelere mal oluyor ve sizleri de olumsuz etkiliyor diyebiliriz aslında burada.
Evet.
Efendim, müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda sizlere ulaşabilecekleri bir irtibat telefonu varsa eğer paylaşalım değerli izleyicilerimizle.
Tabii sabit telefonumuz 643 42 78, aynı zamanda, evet, aynı zamanda alo paket hattımız bu telefona bağlı.
242 alan koduyla birlikte.
Aynı zamanda yine cep telefonumuzdan yine hizmet veriyoruz. 24 saat açık cep telefonumuz 505 840 1069'da.
Vermiş olduğunuz irtibat telefonundan Hilmi Restorant'a ulaşıp eşsiz lezzetlerinden, hijyenik ve kaliteli lezzetlerinden yararlanabilir değerli izleyicilerimiz.
Evet. Her zaman ulaşabilir. Kesinlikle.
Hilmi Bey, bunun akabininde müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda Hilmi Restaurant olarak hizmetlerinizi hangi nokta ve bölgelere ulaştırabilmektesiniz?
Şu an ilçe merkezinde ki pek çok yere ulaşım sağlayabiliyoruz. İleriye yönelik yine yatırımlarımız var, daha projelerimiz var. Daha böyle toplu iş yerlerine girmeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda kendi dönerimizi kendimiz imalatını yaparak, isim hakkını da satın alarak değişik firmalara pazarlamayı düşünüyoruz.
Kalitemizden ödün vermeden hizmet yelpazemizi genişleterek daha da büyümek tek hedefimiz diyebiliriz Hilmi Restaurant olarak ve ileriye yönelik plan ve projelerimizden de ipuçları vermiş olduk değerli izleyicilerimize.
Aynen, aynen. Onlar işin olmazsa olmazı zaten. Evet.
Hilmi Bey, her sektörün sıkıntısı olduğu gibi sizin sektörünüzde sıkıntılar olduğunu düşünüyoruz. Biraz daha sohbetimize sektör sıkıntımız üstünden devam edelim. Sektör sıkıntılarımız nelerdir?
Valla sektör sıkıntımız öncelikle hijyen konusunda
Hı hı.
gerekli problem yaşıyoruz.
Problem yaşıyorsunuz.
Bir denetim alınmasını istiyoruz. İkinci büyük sıkıntımız personel konusunda yaşıyoruz.
Kalifiye eleman sıkıntımız bulunmakta.
12 yıllık eğitimden sonra yetişecek ve yetişmiş personelde bir sıkıntı meydana geldi.
Hı hı.
Biz bunların bir şekilde aşılmasını istiyoruz. Meslek liseleri gerekirse bu konularda bölüm açarak bizlere destek olabilirler.
Hı hı.
Öncelikle stajyer eleman, daha sonra yetişmiş personel olarak meslek liselerinin bu restoran bölümünü açmalarını istiyorum ben.
Evet değerli izleyiciler, Antalya Korkuteli Hilmi Restoran'dan seslendiğimizi söylemiştik. Kaliteli hizmet ve hijyenik hizmetleriyle Hilmi Restoran'a beklenmektesiniz. Muhakkak gelinip görülmesi ve eşsiz lezzetlerinin tadılması bizlerin de sizlere tavsiyesidir. Ki zaten gelip gördüğünüzde ve eşsiz lezzetlerinden hizmet aldığınızda fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Hilmi Bey, bu hoş sohbet için sizlere teşekkür ederim efendim ve başarılarınızın devamını dilerim.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Güzel bir sohbet oldu. Teşekkürler.
Rica ederim. Sağ olun. Değerli izleyiciler, Antalya Korkuteli Hilmi Restoran'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.